Ben Fatma Akbaş, Kayseri'de doğdum ve büyüdüm. yirmi bir yaşındayım. Yozgat Bozok Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu fakültenin öğrencisi olmaktan oldukça memnunum. Yozgat şehrini kendi açımdan değerlendirdiğimde öğrenci dostu şehir olduğunu söyleyebilirim. Şehir içi ve kampüse ulaşım oldukça kolaydır. Bölümümü tercih edecek olan arkadaşlara memnuniyet ile tavsiye ederim. Fakat şöyle bir gerekçe de var ki her bölümün zorluğu olduğu gibi bu bölümün de zorlukları bulunmaktadır. İsteyerek yazılmalı ki başarılı olunabilmeli. Sağlık Yönetimi bölümünde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin temel ve ortak dersleri olan iktisat, yönetim bilimi ve muhasebe derslerini almaktayım. Bunların yanı sıra tıbbi terminoloji, epidemiyoloji ve sağlık sosyolojisi gibi sağlık konularını içeren dersler ile birlikte sağlık yönetiminde istatistik ve sağlık ekonomisi gibi dersler okutulmaktadır. Sağlık yönetimi bölümünün geleceğin meslekleri arasında olduğunu düşünüyorum. Gerekli niteliklere sahip sağlık yönetimi mezunu olarak ALES sınavına girmeyi ve akademik anlamda ilk adımı atmayı düşünüyorum. Yaklaşık beş yıl sonra mezun olduğum sıralarda gözleri parlayan gençler ile birlikte sağlık yönetimi nedir sorusunun cevabını tartışırken görüyorum.